Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Malum kış aylarına giriyoruz ve bağlantısı kopan kablosuz oda termostatımızın kombi ile eşleştirmesini nasıl yapabiliriz? Bu videomuzda hızlı bir şekilde bunu göstereceğim sizlere. Şu anda oda termostatımız çalışmıyor ama kombimiz çalışmaya devam ediyor. Şöyle göstereyim. Sarı yeşil ışık manuel olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ve alttaki tuşa basılı tutuyorum. Yeşil ışık yanıp sönmeye başladı. Şimdi termostatımızı açma kapamayı göstereyim. Bastık, açıldı. Bastık, kapandı arkadaşlar. Yapmamız gereken açma kapama tuşuna basılı tutmak. Evet, kalibrasyon ayarı geldi. Bunu servis sıfır nokta beş olarak ayarlıyor. Tekrar bastık ve sağ veya soldaki tuşlardan herhangi birine bastık. Şimdi termostatımızı açıyoruz. Şu anda yanıp sönen yeşil ışık sabit yeşil ışık olarak yanmaya devam ediyor. Kombimiz sustu. Evet, artık alev işareti göründüğü andan itibaren kombimiz devreye giriyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.